Melih Altınok, bunca yılın terörist devletleri dururken Taliban'la görüşmek. Afganistan kırk yıldır dünyanın süper güçlerinin mücadele alanı. Kimileri bu ilgiyi Afganistan'ın dünyanın yarı nüfusundan fazlasını barındıran coğrafyanın sınırında doğal bir karakol olmasına bağlıyor. Rusya, A B D, Çin, Hindistan ve Pakistan Afganistan'daki etkinliklerini arttırmak için mücadele ediyor. Tıpkı Venezuela gibi ülkedeki zengin doğal kaynaklara dikkat çekenler de var. Afganistan'daki yeni bin yılın madeni olarak adlandırılan lityum rezervinin trilyon dolarlara karşılık geldiği belirtiliyor. Afganistan'ın yönetimini ele geçiren Taliban'la Türkiye'nin olası temaslarına dair muhalefetteki ve ona ilişki foncu basındaki havada ise bu küresel perspektiften eser yok. Düne kadar Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de, Körfez'de, Azerbaycan'da, Libya'da nüfus alanını asker kullanmadan diplomatik ilişkilerle genişletmesine taş koymaya çalışıyorlardı. Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de, Sincan'da, Latin Amerika'da Taliban'dan kat be kat fazla insanın ölümünden ve kadına tecavüzden sorumlu olan emperyalist devletlerle diplomatik ilişki kurulmasından hiç rahatsız olmayanlar şimdi de Taliban'ın sakallarını gözümüze sokuyorlar. İktidar, Afganistan'daki satrançtan bağımsız olmadığı anlaşılan içerideki ırkçı kampanyaya pabuç bırakmamalı. Her Afganistan'ı Taliban militanı gibi göstermeye çalışan faşistlere aldırmadan, kompleks yapmadan Kabil'deki yeni yönetimle diplomatik ve ticari ilişkilerini arttırmalı. Çünkü ulusal çıkarlarımız bunu gerektiriyor. Ayrıca Ankara gibi sağduyulu bir aktörün Kabil'de etkin olmasının bundan sonra hayatı zorlaşacak olan Afgan kadınları ve gençleri için bir umut kapısı olacağı da akıldan çıkartılmamalı. A Haber Taliban'ı yayına bağlayarak ne yapmaya çalışıyor? Bütün dünya Afganistan'a kilitlenmiş. Küresel televizyonlar, gazeteler ülkede neler yaşandığını ve Afganları nelerin beklediğini takipçilerine aktarmaya çabalıyor. Tam bu sırada Kabil düşerken A Haber Taliban'ın sözcüsü Suhail Shaheen'i yayına bağlıyor. Sevgili arkadaşımız Banu El de Kabil Havalimanı'ndan gelen dramatik görüntülere ve insanların kaygılarına dair soruları direkt muhatabına yöneltiyor. Üstelik de sözcüyü yayınlarına alan C N N International gibi dünya devi medya kuruluşlarını atlatarak. Ekipteki bütün meslektaşlarımı tebrik ederim. Gelin görün ki A Haber'in bu takdir edilesi gazetecilik refleksini sanki bir ayıpmış, suçmuş gibi değerlendirenler var. A Haber Taliban'a nasıl söz hakkı verirmiş? A Haber ne yapmaya çalışıyormuş? Gazetecilik yapıyor olmasın? Daha fenası bu sözlerin Kandil'de yaptıkları röportajlarda Taliban'ın seküler ve sakalsız versiyonu olan P K K'lı teröristlere sempatilerini gizlemeyen gazetecilerin ağzından çıkması. Hadi mesleki rekabeti, kıskançlığı anlarım da tembelliğini ve vasatlığını takipçilerine ajitasyonla ve ideolojik soslarla yedirmeye çalışan gazetecilerin hali sizce de çok acıklı değil mi?
Şşt tıp. Gazetecilerin, hukukçuların, ünlülerin ekranlardan, köşelerden peynir ekmek yer gibi aşı tavsiyesinde bulunması serbest. Aşıyla ilgili bilimsel şüpheleri dile getirenlere ise tıp fakültesi diploması soruluyor. O halde Doktor Özcan Yücel'in tane tane sorusunu aktaralım. Türkiye'de on beş Ağustos iki bin yirmide aşı sıfır. Vaka sayısı milyonda on dört. on dört Şubat'tan bu yana yetmiş yedi milyon doz aşı yapıldı. Vaka sayısı on altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla milyonda üç yüz. Yani yirmi kat artmış. Aşılar ne zaman işe yarayacak? Varsa hekimimize bir cevabınız alırız. Yoksa sadece işaret parmağınızı ağzınıza götürüp tıp mı diyeceksiniz?